Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Bybit borsasının düzenlediği yeni Launchpad etkinliği olan 5ire Launchpad'ine nasıl katılabileceğimizi, ön satışına nasıl katılabileceğimizi adım adım anlatıyor olacağım. Bu Bybit Launchpad'leri ile alakalı daha önceden de videolar hazırlamıştım. Şimdi bir güncelleme yaparak bu 5ire projesinin satışına nasıl katılabileceğini bahsetmek istiyorum. Burada anlık görüntü alma dönemi 30 Kasım'da başlayacak. Görüntü alma başladığında cüzdanınızda Mantle ya da USDT tutabilirsiniz. Burada da minimum katılım oranı 50 MNT tutmanız gerekiyor cüzdanınızda. USDT tutarak katılırsanız da burada 100 USDT ve üzerinde tutmanız gerekiyor. Yani 100 USDT ortalamanız olması yeterli. Ama burada USDT ile katıldığınızda garanti alım hakkınız olmuyor. Burada çekiliş ile sanırım bunda 10.000 kişiye verilecek. Eğer şanslıysanız siz de bu çekilişten yararlanabilirsiniz. Burada MNT tutarak katılmayı hedefliyorsanız burada MNT ortalamaları alınıyor. Şuradan ortalama görünecek sonrasında. Yani şu 30'uyla 5'i arasında cüzdanınızdaki MNT ve USDT ortalamaları görünecek. Şuradan baktığımızda görüntü almanın 30'u saat gece 3 ile 5'i saat 2.59 arasında olduğunu görüyoruz. Bu MNT ile katılırsanız garanti alım hakkınızı alıyor ama burada örneğin siz 50 MNT ile katıldınız. 5000 MNT başvuru yaptı diğer kullanıcılar. 50 bölü 5000 çarpı burada dağıtılan 5ire token miktarı. Yani burada 50 ya da 100 ile katılırsanız önceki projeye geldiğimde şu bir önceki projede 100 tane CRDR ile 100 tane MNT ile katılanlar toplam katılım 65.53 MNT taahhüt edilmiş. Siz de 100 MNT taahhüt etseydiniz yaklaşık bir 12 centlik bir alım hakkınız olacaktı. Yani 1.5 CRDS alım hakkınız olacaktı. Yani burada güzel bir alım hakkı kazanmak için yüksek miktarlarda token tutmanız gerekiyor bu MNT cinsinden. Eğer USDT ile katılacaksanız da burada siz şurada katılım ve çekiliş dönemi var. Bu 5'inde saat 3.30'dan ya da 6.30'dan sonra katılmanız gerekiyor. Yani 6.30'dan saat 2'ye kadar katılmanız gerekiyor 5'inde. Burada katıldıktan sonra da size bir bilet numarası veriyorlar. Bu bilet numarası sonrasında açıklandığında son rakamına göre size çıkıp çıkmadığı belli oluyor. Eğer burada bilet ile katılmak isterseniz daha fazla bilet alın seçeneği var. Burada aşama görevleri yaparak daha fazla bilet alabilirsiniz. Örnek olarak VIP statüsünüzü yükseltin diyor. 13'üne kadar, 3 Aralık'a kadar VIP seviyenizi yükselttiğinizde 4 bilet kazanabiliyorsunuz. Spot'ta en az 5K'lık işlem yapın veya en az 1K USDT varlık bulundurun. Burada bu da 11 ile 30 11.30 ile yani 30 Kasım'la 4 tarihleri arasında 5000 USDT veya daha fazlasında işlem yapın ya da 1000 USDT veya daha fazla varlık bulundurun. Burada son olarak da spotta en az 25 USDT'lik işlem yapın veya en az 10K USDT'lik varlık bulundurun. Ki görevleri tamamladığınızda burada sadece 100 USDT tutarsanız bir bilet hakkınız oluyor. Bu görevleri de yaparsanız ek olarak biletler kazanabilirsiniz. Burada bir kullanıcı maksimum 4 bilet kazanabiliyor. Örnek olarak Bybit hesabınız yok ve Bybit hesabı açtınız. Bu Bybit hesabınızın içine görüntü alma zamanından önce 100 USDT attınız ve sonrasında bu çekilişe katıldınız. Eğer çekiliş ile size çıkmazsa herhangi bir kaybınız olmaz. Burada tek ödeyeceğiniz işlem bir borsadan ya da MetaMask'tan Bybit borsasına çekim ücreti, sonrasında Bybit'ten geri çekim ücreti ödersiniz. Burada MNT ile katılırsanız da bu MNT'nin fiyatı düşebilir, artabilir. Orada kazanç ya da zarar olma ihtimali var. Bu iki seçenekten sadece birine katılabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Bu videoda Bybit borsasının düzenlediği 5R projesinin Launchpad etkinliğine nasıl katılabileceğimizi iki yöntemiyle anlatmaya çalıştım. Bu Bybit borsasında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Eğer hesabınız varsa da ya MNT alıp katılabilirsiniz ya da USDT tutarak çekilişe katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.